Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Artar. Android uygulama geliştirme dersimizin 12.siyle sizlerle birlikteyim. Bu dersimizde Activity'den bahsedeceğiz. Activity nedir sorusuna şöyle cevap verebiliriz. Activity'ler birer sınıftır. Ve biz Android uygulamamızda, Android projemizde oluşturduğumuz her yeni ekrana karşılık bir Activity sınıfı kullanırız. Bu activity sınıflarının içerisindeki metodları kullanarak da yeni aktiviteler yazarız. Yani XML'de bir sayfa oluşturduk. Bu sayfanın üzerinde birçok form bileşenlerimiz var ve bu form bileşenleri ne yapacak? Kullanıcının etkisine nasıl tepkiler verecek? Bu gibi tanımlamaları biz activity sınıfından faydalanarak bu sınıfların altında yazıyoruz, tanımlıyoruz ve gerçekleştiriyoruz. Peki bu activity sınıflarını bizim kaynak kodlarını yazdığımız bu Java sınıf dosyaları içerisine nasıl dahil edebiliriz? Geçen dersimizde bu deneme.java isimli sınıf dosyamızı oluşturmuştuk. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz zaman default olarak şöyle bir class yani deneme isminde bir class'ımız oluşmuş durumda. Java dilinde başka bir sınıfın sahip olduğu özellikleri mevcut sınıfa aktarabilmek için, yani bu nesne yönelimli programlamada miras almak olarak tabir ediliyor. Extend sözcüğünü kullanıyoruz. Bu ve activity yazıyorum arkadaşlar. Tabi sadece extends activity yazmam bir şey ifade etmiyor. Bu activity sınıfını kullanabilmem için de zaten sol tarafta hemen bana bir uyarı mesajı verdi. Activity kütüphanesini de buraya projeme dahil etmem gerekiyor. Yani burada Java dilinde bir kütüphaneyi projenize dahil etmek için import sözcüğünden sonra kütüphanenin ismini yazmanız gerekiyor. Daha sonra da benim oluşturduğum deneme sınıfına extend sözcüğünden sonra özelliklerini kendi sınıfıma dahil etmek istediğim sınıfın ismini yazıyorum. Dolayısıyla bu şekilde activity sınıfının içerisindeki tüm özellikleri ben deneme sınıfımın içerisinde kullanabilecek hale geldim.
Activity sınıfının metodlarını ve özelliklerini deneme sınıfıma eklemek için şöyle bir yöntem kullanabiliriz. Burada ben sayfama sağ tıklıyorum. Şurada Search sekmesinin altında Override Implement Methods sekmesine tıklıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi açılan bu yeni sayfamda Activity sınıfına ait diğer özellikleri ve metodları görebiliyoruz. Buradan herhangi birini seçerek bu Activity sınıfına ait herhangi bir metodu seçerek projeme dahil edebilirim. Bizim en çok kullanacağımız metotlardan birisi olan onCreate metodunu seçiyorum mesela. OK tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi onCreate metodu, Activity sınıfına ait onCreate metodu projeme dahil edilmiş oldu. Tekrar edecek olursak arkadaşlar, biz bu Activity sınıfından faydalanarak bu sınıfın özelliklerini, metodlarını kullanarak biz yeni aktiviteler, yeni tanımlamaları bu şekilde gerçekleştiriyoruz. XML kısmında oluşturduğumuz her bir uygulama ekranına karşılık oluşturduğumuz ve kaynak kodlarını yazdığımız Java class dosyalarının içerisinde bir activity sınıfı oluşturuyoruz ve kodlarımızı bu şekilde yazıyoruz. Bugünkü dersimde anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla.